Merhabalar arkadaşlar, ben Ali Berkcan değil. Bugün arkadaşlar hayatımı yazıyorum. Söylüyorum yani, çizmiyorum. Söylüyorum. Hadi geçelim. Ama abone olun. Like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar ben ilk doğduğumda, yani tam bilmiyorum da, bir kere doğduğumdan sonra bir tane kiraya ev bulmuştuk. Ondan sonra oraya gittik. Orada biraz 3 yıl orada kaldık. Şimdi benim kaç yaşım? O 9 yaşım olduğuna göre 3 yıl orada kaldık. 3 yılı hayatımdan sildim. Kaldı 6 yıl. Ondan sonra arkadaşlar kendi evimizi bulduk. 30 binlik, yok 30 bin değildi de 100 bin 200 binlik bir evdi, TL'lik. Bir tane salon vardı, güzel bir balkon, havuz. Havuz yanında da bir tane mangala vardı. Araba park yeri vardı. Zaten de ev vardı. Ben odamı çok sevmiştim yani. Her yere oyuncaklar koymuştum falan. Ondan sonra kaç yaşım var? 4. Ondan 2 yıl sonra ablam doğuruldu. Ablam diyorum ya. Kardeşim, kız kardeşim doğurdu. Ben onu ilk gördüğümde çok sevinmiştim yani. Diyordum ki kardeşim olacak. Ama kardeşim olacak. Dedim ki arkadaşlar ben kız kardeşim olacak dedim. Ondan sonra dedim ki yani kız kardeşim olduktan sonra bir erkek kardeşim de olur artık dedim. Olmadı, belki de olmayacak zaten. Ondan sonra doğduktan sonra biraz büyüdü falan. Şimdi buraya geldik. Burada da benim aslında 3 yılım var. 4 yıla doğru ilerliyoruz. 2014 olduk da 2024 olduk da yani ben burada 4 yılım olacak. Çok eski arkadaşlar, buraya geldiğim zaman hiçbir şey yoktu. Yani çok güzel yaşıyorduk. Ama arkadaşlar ondan sonra tabii ki de yani böyle Blazın Feroni adında bir kanal açtım. Her zaman kanalın adını değiştiriyordum. Aslında her zaman kendime sahte isim koyuyordum. Murat, Berkcan. Ama şimdi arkadaşlar gerçek adım Ali aslında. Videolar falan çekiyordum. Böyle gidiyordum, ondan sonra videolar çekmek derken yani gidiyordum Park Plaza falan, 10.000 abonem vardı o zamanlar. Ondan sonra 5000 abone geçmez. Yani orada bir 200 300 yakın, bir 400'e yakın video var. Kısa videolar da bayağı bir çok. Büyük videolar da çok. Abi park video, oyun parklarının ne kadar videosu vardı ya.
Yavaş yavaş yok.
Evet arkadaşlar, Blazın Feroni kanalını açtıktan sonra ilk videom park videosu olmuştu. Yok, ne videosu olmuştu ya benim?
Yok. Evet, park videoları çekiyordum. Bazen klip, bazen şarkıları koyup oynuyordum. Öyle garip garip videolar çekiyordum. İşte challenge'lar, oyunlar falan çekiyordum ama hiç ilgi görmüyordu. Ama çok çok izlendiğine bakmayın ama çok abonem vardı. En çok izlenen videom 50K'lık, 100K'lık falan videoydu. 100 binlik falandı. Ondan sonra arkadaşlar 5000 aboneye geçerken şuramda bir dakika. Şuramda bir yara vardı. Görüyor musunuz? Şuramda. Şuramda bir tane yara oluştu. Yani yara oluştu derken şuradan arkadaşlar şurada bir tane oyuncak var ya oradan. Orada bir tane stol var. Şurada, tam şurada. Oradan atlıyordum şuraya. Şuradaki yatağın üstüne. Ondan sonra arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Rak diye bir mismar girdi sümüğüme kadar. Ondan sonra hastaneye gitmiştim. 2 gün orada kaldım. Yani video atamadım. Sargılı olduğuma rağmen yine de parka gidip video attım. Orada aslında arkadaşlar benim her gün yay tatilinde yani 3 aylık 3 ay ne kadar? 3 ay 90 tane video var yani. Tam tamına 90 tane parka gittim. 90 kere. Kere kere. 90 kere parka gittim ama yani videosun Blazın Ferone kanalında yapılmadan önce gittim. Gittim neydi? Gittim ne ya? Ondan sonra arkadaşlar birçok kanalım silindi. Annemin telefonlarını değiştirdi. Ona göre de şakalar eski şakadan şaka. Kanalımı ben silmedim. Arkadaşlarım bana troll yapıyordu ve Blazın Ferone kanalını sildiler. Tabii ki de çok sinirlendim. 10.000 aboneye geçtiğimiz zaman bir tane özel bir şey, cezalı bir oyun videosu çektik yani 10.000 aboneye özel. Ondan sonra kanalımı sildiler arkadaşlarım. Onlardan da buralara kapak olsun. Ben yine geleceğim. Kime söyledim bilmiyorum. Çakallara. Sizi var ya, sizi bulacağım abicim. Çok eskiden yani. Burada çok eskidendi. Ondan sonra birçok kanal silindi. Ali, Berkcan, Murat falan. Yani o kadar kanal, 50 tane kanalım vardı. 50'si de silindi yani toplamda. Silindiklerine bakarsan 50 tane kanalım olmuştu. Hepsinin abonesi toplarsak Ve 100 bin abone yapıyor. Yani o kanalın yerine o kanala abone olursaydınız 50 tane kanal yani. Hepsinde 1K, 10K, 20K aboneler vardı. Çünkü o mesela oyun kanalları daha çok ilgi görüyordu benim için. Yani ben daha çok ilgi buluyordum onlarda. Yani ben bulmuyordum, siz buluyordunuz. Ondan sonra yani arkadaşlar daha çok ilgi buluyordu. Ondan sonra silindi. Silindi. Ondan sonra böyle işte böyle bir kanal açtım. Şimdi okula gidiyorum. 4. sınıfım. Ha bu arada abone olup like atmayı unutmayın ve kaçıncı yaşınız var? Benim 9 yaşım var. 4. sınıfa gidiyorum.